Bugün bir dünya rekorunu kırmaya çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bir dünya rekorunu hep beraber kırmaya çalışacağız. Bir rivayete göre bir kağıt en fazla yedi kere katlanabilirmiş. Bakalım bu doğru mu? Veya biz yedi kere katlayabilecek miyiz? Veya yedi kere katlamayı geçebilecek miyiz? Şimdi hep beraber bunu göreceğiz. O zaman hadi hazırsanız başlayalım. Şimdi, evet. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar katlıyorum bu arada. yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar toplamda on kere katladım. Yani dünya rekorunu kırmayı başardık.